Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Black Ops Cold War'ın trailerının bir analizini yapalım istedim. Oyunun trailerı yaklaşık olarak bir saat önce yayınlandı. İlk sizlerle izleyebilmek için hiç izlemedim. Bir trailer izleriz, analiz yaparız. Türkiye'de bir bölümü Türkiye'de geçecek gibi diye bir söylenti var. Onu bir bakarız. Belki trailer'da gözüküyordur. Hiçbir fikrim yok. Hiçbir şekilde bir bilgi almadım. Başlayalım bence lafı fazla uzatmadan. Bu arada durduracağım belli şeylerde. Nasıl desem? Belli önemli noktalarda durduracağım. Full halini açıklamadaki linkte bulabilirsiniz. Hadi başlayalım. PlayStation 5 için geliyor. 968.
This war was a lie.
Alt yazıları da açalım dostlar. Hiç şey yapmadan anlayalım.
Years of blood. Just to light the fuse of a secret war decades in the making.
My fellow Americans, a nuclear conflict could well be mankind's last. We want to make this a more peaceful world.
5 days ago, we acquired intel. The Soviet agent Perseus is in play. If he's active, something's in play.
Dostlar bir şurada bir durduracağım sahneyi. Amerika bayrağı. Amerika'daki bir bölüm muhtemelen.
If he's active, something big is gonna happen. Something that could shift the balance of the Cold War.
Let's go find this shithead.
Mr. President.
Is the threat real?
Yes, sir, we believe it is.
Give Mr. Adler whatever he wants.
Aa.
This wasn't part of the plan!
Evet.
I know you won't fail us.
Pre-order digital
Aa, Open beta'sı çıkmış.
copy and get early access to the open beta and instant access to the Woods Operator Pack in Modern Warfare, including Warzone.
9 Ekim'de geliyor. Evet, oyunumuz 9 Ekim'de geliyor. Bunu öğrenmiş olduk. Normalde Kasım'da gelir Call of Duty oyunları ama Ekim'de geliyor. İlk olarak az önce o abo dediğim kısmı size bir açayım. Hemen şurada biraz daha ileride. Bir dakika dostlar, şuradan tam burası bir alalım.
Whatever he wants.
Dostlar göstereceğim size şimdi. Hop. Ha, ben yanlış görmüşüm. Şurayı Galata Kulesi sandım. İstanbul'da geçiyor falan diye söyleyecektim. İlk olarak oyunun Vietnam'da geçen bir bölümü olacağı sızmıştı. Vietnam gözüktü zaten şurada. Doğu Almanya'da, işte Doğu Berlin'de geçen kısmı muhtemelen şuralarda, şu bölgeler falandır. Ama Türkiye ile alakalı hiçbir şey göremedim.
Whatever he wants.
Hani Türkiye'de geçecek değil ile alakalı hiçbir şey göremedim. Hoşuma giden şey herhal muhtemelen önceki Black Ops'larla bağlantılı bir senaryo izleyecek. Arkada tekrar bir oynasın. Muhtemelen önceki senaryo Black Ops'larla bağlantılı geçecek. Çünkü Wurtz'tu yanlış telaffuz etmiyorsam. O arkadaşı gördük fragmanda. Bakacağız. Gerçekten yani beni çok etkilemedi. Normal Call of Duty fragmanlarına nazaran hani tüylerimi ürpertmedi. Çok kaliteli bir fragman yaptıklarını söyleyemem ama hani o dönemde yaşamış büyük isimleri de bulundurduğu için gerçekten iyi bir iş çıkabilir mi diye düşünüyorum. Treyarch bizi şaşırtabilir. Gerçekten şaşırtabilir çünkü güzel gözüken yerleri var. Yani gerçekten hoş gözüken yerleri var. Oynanış mekaniklerine zaten bir şey vaat edeceğini düşünmüyorum. Klasik Call of Duty mekanikleri olacaktır. Ama bu oyunda sanki daha böyle ağırlıklı bir gizlilik bölümleri olacakmış gibi bir hissiyat var içimde. Yanlış hatırlamıyorsam şuradaki arkadaşlardan birinin adı Mason'dı. Yok, Mason'ı vuruyor muyduk? Bir dakika ya, net hatırlamıyorum. <clears throat> Wood Mason olması lazım bu arkadaşı karıştırıyorsam affola ama bu arkadaş Wood kesinlikle biri. <clears throat> Onun dışında nasıl desem, oyunun fütüristik temadan kayması güzel olmuş çünkü artık gına gelmişti. Zaten ben fütüristik temayı pek sevmeyen bir insan olarak gına gelmişti. İyi duruyor, hoş duruyor. Hani Türkiye'de geçecek falan diyorlardı. En azından ben fragmanda göremedim. Gördüyseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Söylemiştim zaten bunu. Ama şeyden ümitliyim bak. Uçuk kaçık aksiyon sekansları bu oyunda devam edebilir. Ve bu oyunda Bak mesela bu görevi çok merak ediyorum. Çünkü Black Ops 2'de muhtemelen olması lazım bir görev vardı. Çatı görevi. Efsane bir görevdi. Ona benzerliğinden dolayı o görevi epeyce oynamak isterim. Çıktığında oynayacağız. Tabii ki de incelemelerini yapacağım. Böyle. Yani kısa bir video oldu farkındayım ama zaten dile getirmek istediklerimi dile getirdim. Oyun nasıl duruyor desen, heyecan seviyem ne desem. Ya iyi yani, oynayınca keyif verebilecek gibi. Hani Treyarch'ın yaptığı en iyi iş olur mu? Black Ops 2 bence en iyisiydi. Treyarch'ın yaptığı en iyi işti. Emin değilim. Ama bir şey yok. Black Ops 1 seviyesi kalitesinde olursun benim için yeter. Uzun süredir kaliteli bir Call of Duty oynamamıştık. Dostlar kısa bir video oldu farkındayım ama benden şimdilik bu kadar. Bir fragman çıktı, sizlerle analiz etmek istedim. Fikirlerinizi, fragmanla alakalı görüşlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Videonun fragmanı tam hali yorumlarda mevcut. Şimdiden hoşça kalın, sağlıcakla kalın.